Hepinize selam dostlarım. Ben Beta, uzun zamandır beklemediğiniz bir shaco videosuyla karşınızdayız efendim. üç, iki, bir, sıfır, dört, elli beşte abi şuraya bir tane yapıştıralım.
Kırk yapar.
Diğer elli beşte de buraya yapıştır... Ee, <laughs> ne diyorum lan ben? Diğerkinde de buraya bir tane yapıştırıyoruz. Sonra şuraya bir gidiyoruz. Şive kayması için kusura bakmayın. Böyle kesinlikle abi. Çok güzel bir... Aa, Miss Fortune'u gördük. Şimdi efendim buraya bir tane vuracağız. Ondan sonra Q'muzu açtığımız gibi şuraya gireceğiz abi.
Öyle mi olmuş kanka?
Abi hemen buraya gidiyoruz. Bir tane daha vuruyoruz. Bir tane daha bırakıyoruz. Bakın abi canlarını görüyorsunuz.
Aynen.
Bir şey diyeyim mi? Bunu yapmazsam enayilik olur beyler.
Oo, çok kritik.
Sonra buna. Yapıştır yapıştır yapıştır. Bronzluk yaptım beyler. Şu anki bir hata var ya. Siz sakın yapmayın abi böyle bir hata. O yüzden like attınız abi. Hata olduğu için abi like attınız. Tokat gibi like'ları yapıştırdınız bana. Tokat atın. Adeta tokat gibi like atın abi bana. Abone de olmayı sakın unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bunu da unutmayın. <laughs> Size de boş değilim birazcık. Evet. E, idiot bir bot lane'le beraber. Aha. Ha Yasuo. Yasuo kaçma kaçma. Hmm, çıldıracağım ha. bir, iki, üç. Çok güzel bir şekilde burada killimizi aldık efendim. Helal oğlum Haysu'a diyerekten. İnanılmaz ya. Yasuo'ları neden sevmiyorum biliyor musunuz?
Yok.
Yok kanka, Mastery var ya. iki, üç, dört. Şimdi ejder. Nautilus'a girelim. Vur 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 vur. Ondan sonra Miss Fortune'a. Miss Fortune'a yok. iki, üç, beş. Çok güzel bir şekilde. Olsun. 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 Bot lane'imiz ve mid lane'imiz ve top lane'imiz otistiklik şeklinde ölüyorlar efendim. Trundle'a ölen bir Kennen var. Ben yüksek elo'da bir Trundle'a karşı oynadım. Aynen böyle içinden geçmesi lazım Trundle'ın. O kadar kolay bir matchup ki. Uykunla oynarsın kanka. Beyler siz nasılsınız ya? Uzun zamandır görüşemiyoruz. Özledim sizi.
Çok şükür yarabbim.
Geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim. Geldim geldim geldim.
Oo. Ne kanka, onu mu durdurayım? Kafanı sikeyim. Hı. Ona bir tane. Ona iki tane. Güzel tutuşturu da aldık. Çok iyi bir şekilde. Bota inelim bir tur daha. Geldiğimi dile getireyim. İşte kuzu kuzu geldim. Lafını bile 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 bile. Olmadı be. Böyle. Gitse kuleye ölse orada. Blitz, döverim seni. <laughs> O Miss Fortune'u da öldüreceğim bu arada. Miss Fortune'u ciddi... Ana. Ee ben? Ben nasıl geleceğim? Ona da. Ona da. Birisi daha var orada sanki. Hop hemen. Hop çok güzel bir şekilde. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde oradan killleri cepledik beyler. yedi üç yüz. Bir ufak mahvolmuşa ihtiyacımız var mı değil mi diye sorarım kendime. Size de sorarım. Sizce mahvolmuşa ihtiyacımız var mı yok mu bir ufaktan? Hmm. Vur. Vur. Bir free kill daha. Miss Fortune'u iyice oyundan düşürdük. Çok iyi, çok iyi. Miss Fortune bayağı oyundan düştü. dokuz dört. Körpe Trundle'a bak sen. İt it. <laughs> Efsane. <laughs> Hı. Mahvolmuşumuz var diyeceğim de ne alaka diyeceksiniz abi. Ejderle mahvolmuş. Ejderi arakladık efendim. Farmdan da geri düşmeyeceğiz sakın. Bak Shaco Mako oynuyoruz, tamam kille oynuyoruz Shaco'yu ama farmdan da geri düşmeyelim efendim sakın. Bunlar önemli şeylerdir. Şimdi alalım mid'e bakalım. Aa Master Yi, Master Yi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Master Yi. <laughs> Bekle bekle bekle. <laughs> Ezip geçiyor. Şimdi Master Yi'nin ormanına dönelim bir tur. Fazladan uzun kılıç almışım. Götüme mi sokacağım? Bari yo mu alayım? Pardon, kışıma mı sokacağım? Bilis bak senden gıcık oldum. Ha. Şurada kilitlensene sen bir. Hadi kop kop falan filan, ne oluyor agam? Olmadı be, böyle olmadı sevenin ahı yar. Olmadı be, böyle olmadı sevenin. Orada ne oldu ya? Şurada totem var. Totemi almıyoruz tabii ki de. Öf. Bunların hepsi şey sayesinde oldu. <laughs> Abi Master Yi'ye vurduğum hasarı gören, Master Yi'ye vurduğum hasarı görenler bir like atsın ama killer kalmıyor bende. Bu killerin kalmaması yüzünden ben çok sinir bozucu bir hal. Enes Batur, Feryadi, Amin. Efendim elektrikli demir kılıcımızı da çektik. Çekiyoruz yani birazdan. Beyler killer kalsa daha hoşunuza gider mi bilmiyorum ama zaten her türlü ben hasarı vuran ben olduğum için, bunu da gören siz olduğunuz için abi sizin hoşunuza gideceğinden eminim. Ama killer kalmıyor tabii ki. Kenan kardeş orada ikide iki, Miss Fortune kardeş falan filan, pardon Xayah kardeş falan filan yapıyorlar bir şekilde interminal. Öyle işte efendim yani. Burayı kim oynadı? Sizler gördünüz abi. Burayı kim oynadı gördünüz sizler. Sizler de bir like attınız burayı oynadığımı görebilmek için. Bura böyle oynanır abi. Shaco ayıp. Ayıp filan değil kardeşim. Ben League B T üyesiyim. Şöyle tribe açılsın.
Valla komutan Eladin Pofet.
<laughs> Vur. Oyun da burada biter abi. on altı üç on dörtlük bir skorla. Çok çaldı be takım. Takım beni üzdü ya. Takım beni üzdü. Trundle Kennen'ı nasıl ezildi diyor. Bak bak. Bak bak. Master Yi'yi kovalayan ultisiz yarı can Shaco. <laughs> Çok kolaydı. Kolay değil aslında. on altıya sekiz bir Miss Fortune vardı ama oynatmadım çocuğu. elli, elli gol da alamadık. Özür dilerim sizden. Ama like attınız. Onu bekliyorum. Hasar tablosuna geçelim. Hasar tablosuna geldiğimizde Yasuo tabii ki o kadar vuracak. Hem laning hem de Yasuo takasları seven, e, düz dalmayı seven bir şampiyon. Biz tek atan bir şampiyonuz. E, o yüzden otuz K gayet mükemmel. Master Yi'yi ezmişiz. Kol gibi de saplamışız. Hepinizi seviyorum.